Şehit polisin katil zanlısı dört yıldır sahte kimlikle kaçıyordu. Polislerin kafe denetiminde yakalandı. Arnavutköy İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri tarafından Arnavutköy'de kafelere yönelik gerçekleştirilen denetimde iki bin on yedi yılında bir polisin şehit edildiği olayın faillerinden biri yakalandı. Gözaltına alınan ve gerçek isminin Osman Genç olduğu öğrenilen kişi adliyeye sevk edildi. Adliyeye sevk edilen Osman Genç tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ankara'da iki bin on yedi yılında kız kaçırma meselesinin devamında bir kişinin öldürülmesine ilişkin gözaltına alınan zanlı hastaneye götürülürken hastane önünde bekleyen iki kişinin zanlıyı hedef alarak ateş açması sonucu polis memuru Muhammed Uz şehit olmuş, bir polis memuru ve zanlı ise yaralanmıştı. Polis memurunun Kahramankazan ilçesinde göreve başladıktan bir hafta sonra şehit edilmesi olayını gerçekleştirdiği iddiasıyla dört yıldır her yerde aranan Osman Genç, Arnavutköy'de yakalandı. G B T kontrolleri yapılan kişinin polise verdiği kimlikteki fotoğrafın G B T sistemindeki fotoğrafla uyuşmadığı tespit edildi. Daha sonra polis ekiplerine başka bir isim ve başka bir T C numarası söyleyen şüphelinin söylediği yeni bilgiler de sistemdeki bilgilere uyuşmayınca şüpheli gerçek kimliğini polise söylemek zorunda kaldı. dört yıldır Arnavutköy'de bir işletmede sahte kimlikte kasiyerlik yapan Osman Genç'in iki bin on yedi yılında Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde kız kaçırma kavgasının devamında bir polisin şehit edilmesi olayının faili olarak arandığı tespit edildi. Gözaltına alınan zanlının evinde yapılan aramadaysa bir adet ruhsatsız tabanca, iki adet şarjör, altmış altı adet fişek ve sahte kimlikler ele geçirildi. Nöbetçi mahkemeye çıkarılan Osman Genç tutuklanarak cezaevine gönderildi. Zanlının kafede polis ekipleri tarafından gözaltına alındığı o anlarsa güvenlik kameraları tarafından an be an kaydedildi.